Arkadaşlar merhabalar. Bu dersteki konumuz da algoritma ve bilişim. Yani normalde bilgisayardaki program dersidir aslında bu. Bilgisayar programıyla, yani bilgisayarda program yapma nasıl olur adım adım. Bu şekilde bir program. Bu yıl 9. sınıfların konu matematik dersine ilk defa bu yıl giriyor. Yani 2024-2025'ten itibaren. O yüzden sınırları birazcık çok net olmayan, yani ne kadar derinlemesine anlatacak, ne kadar anlatılmayacak şeklinde çok net olmayan ama hani biz size bilmeniz gereken şeyleri söylemeye çalışacağız. Ders belki bir derste bitmeyebilir. Yani ikinci veya üçüncü dersi çekmek zorunda kalabiliriz. Takipte kalın. Size bilmeniz gereken neyse onları anlatmaya çalışacağız. Algoritma neymiş? Algoritma sıralı ve sonlu işlem demektir. Normalde hani bu matematik işlemlerin hepsi sıralı ve sonludur aslında. Matematiksel işlemlerin bilgisayarla birleştirilmiş halidir zaten algoritma. Bir işi ya da işlemi gerçekleştirmek için açık ve sade olarak belirlenmiş kuralların ve işlemlerin belirli bir sıraya göre uygulanmasıdır. Yani siz herhangi bir işlemi yapmak için belli kurala göre hareket ediyorsunuz ya, bir soruyu çözmek için belli bir kurala göre hareket ediyorsunuz ya, bu kuralların belirli bir sırayla yapılmasıdır. Sonlu işlem olduğu için bir başlangıç ve bitiş komutunun olması gerekir. Yani işlem sonu olacağı için işlemin bir başlangıcının ve bitişinin olması gerekiyor. İşlemler adım adım anlatılmalıdır ve herkes anlamalıdır bunları. Normalde günlük hayatta siz kendiniz evde otururken, koltukta otururken su içmeye kalkarsınız ya, gidersiniz mutfağa, sürahiye gelirsiniz, bakarsınız sürahiye yanında bardak var mı? Yoksa gider bardak alır gelirsiniz değil mi? Bak diyorsunuz ki bardak var mı? Evet. Evetse suyun içinde sürahide su var mı? Evet. O zaman suyu bardağın içine doldur, iç. Ya da bardak var mı? Yok, git bardak al gel. Değil mi? Yoksa, hayırsa eğer. Yani belli bir kurala göre belli bir sırayla yapıyorsunuz bu işlemlerin hepsini. Yani günlük hayattaki yaptığımız işlemler de aslında bir algoritmadır. Matematikteki yaptığımız işlemler de aynı şekilde algoritmadır. Sonra ne yapıyorsunuz? Suyu doldurdunuz. Eğer bardak yoksa git bardak al gel. Sürahide su varsa bardağı doldur. Sonra iç. Sürahide su yoksa sürahiye su doldur. Sonra bardağı doldur. Sonra iç. Sonra gel yerine otur ve işlem bitti bakın. Yani işlemi siz burada da adım adım yapıyorsunuz. Böyleyse böyle yap, böyle değilse şöyle yap diyorsunuz aslında. Matematikte de değil mi? Mesela ne yapıyorsunuz? Kare şöyle hani dik üçgen ya, A, B, C. C'yi hesaplamak istiyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki C'nin karesi eşittir A kare artı B kare. Bu işlemi siz böyle bir kural olduğunu, Pisagor bağıntısı olduğunu biliyorsunuz değil mi? Sonra ne yapıyorsunuz? A'nın karesini al. Mesela diyelim ki 5. 5'in karesini al. Artı A, B kaç? 6. 6'nın karesini al. Topladığın zaman 25 artı 36 Ne yaptı? 50, 61. C'nin karesi eşittir 61. Sonra iki tarafında karekökünü al. Kendi kafanızda aslında bunları yapıyorsunuz. C eşittir kök 61 dediniz ve işlemi bitirdiniz. C'yi buldunuz. Bunların hepsi algoritma olarak da yazılabilir. Aslında algoritmik bir işlemdir bu. Başlangıcı ve sonu olan adım adım yapılan işlemlerdir. Burada sizin bilmeniz gereken şu elips şeklindeki ifadenin, yani şu algoritmada akış şemasını yapmamız gerekiyor ya. Akış şemasında her sembolün bir anlamı var. Mesela başlama ve bitirme sembolü bu elipstir. Başla ve bitir bunun içine yazılıyor. Akış şemasının başlama ve bitişini gösterir. Veri girişi veya çıkışı sembolü. Paralel kenar veri girişiymiş veya çıkışı sembolüdür. İşlemlerde dikdörtgen, yani dikdörtgenin içine yazacaksınız yapacağınız işlemleri. Sonra karar sembolü. Hani bir önce demiştik ya, sürahide su var mı? Varsa bunu yap. Yoksa şunu yap demiş değil mi? Karar sembolü de bu. Sonra da yazdırma sembolü, işlemlerin en sonucundaki yazdırdığınız zaman, işlemin sonucunu yazdırmak istediğiniz zaman bununla yazdıracaksınız. En son yine tekrar bitir sembolü bitireceksiniz işlemleri. Bir sonucun ya da bir raporun yazıldığını gösterir. Akış yönlerini gösterir. Şu yukarı aşağı, hani şöyleyse evetse bu tarafa git, mesela hayırsa bu tarafa git veya tekrar başa dön gibi. Bu da akış yönünü gösterir. Bize işlemlerin akış yönünü gösteren işaretlerdir. Tekrar söyleyelim. Veri girişinin paralel kenar olduğunu, işlem sembolünün de dikdörtgen olduğunu unutmayacaksınız. Geçtik. Bir üçgenin alanını hesaplayan bir algoritma oluşturalım demişiz. Mesela bakın. Birinci adım başla. Sonra verilerin alınması. Üçgenin alanını hatırlıyorsunuz değil mi? Yani üçgenin alanını unutmak yok. Şöyleydi ya. A, B, C. Şurası taban A, yükseklikte H. Yükseklik çarpı taban bölü 2. Bu üçgenin alanının formülü. Öncelikle siz bunu bilmeniz gerekiyor. Sonra bunu algoritmik olarak, yani adım adım yazacaksınız. Nasıl yazacaksınız bakalım. Verilerin alınması dediğimiz H belli olması lazım. A belli olması lazım ki üçgenin alanını bulabilelim. Yoksa bulamayız. Değerleri formülde kullanarak alanı hesapla. Üçüncü adım. Dördüncü adım sonucu yazdır. Alan eşittir A şeklinde yazdırıyoruz. Şu tırnak işareti yazdır demektir. Alan eşittir A. Beşinci adım bitir. Başla dedik. Hani paralel kenar neydi? Veri girişi ve çıkışı sembolüydü ya. Paralel kenar. Veri girişi veya çıkış sembolü. Şu veri girişi sembolü. İşlem yaptırmak için de A ve H değerlerini gir diyorum. Sonra işlem yaptırmak için hani üçgenin alanını hesapla. A eşittir A çarpı H bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu burada hesaplayacak. Sonra da Yazdır diyorum alan. Şuraya alan da yazabilirdik A yerine. Alan eşittir A. Yani ya da şu A diye yazmışız ya, bu işlemin sonucu A'ya eşit ya. Bak bunu yazdırıyorum. A diye yazdırıyorum. Sonra bitir diyorum. Eğer sen buraya alan yazsaydın yazdır alan eşittir alan diye yazacaksınız bakın. Tamam mı? Şuraya alan yazacak. Ama biz buraya A yazdığımız için buraya da A yazmışız kısaca. Yani üçgenin alanının formülünü veren algoritmik olarak bu şekilde yazabilirsiniz. Burada herhangi bir şart yok. Bir de bilgisayardaki programla matematikteki algoritma dersini karıştırmayın. Bazı arkadaşlarım, bilgisayarcı arkadaşlarım belki hocam burada bir hata var, bunu buraya giremezsiniz gibi düşünmeyin. Bu matematiksel olarak algoritma, tamam mı? Bilgisayar programı değil yani bu. Sadece bilgisayar programı değil yani. Onu demeye çalışıyorum. Matematikle bilgisayar iç içe geçmiş durumda. Sonra bir de bu seviye basit seviye. Daha başlangıç seviyesi. Birden n'ye kadar olan doğal sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2. Bu formülle bulunuyor. Formülle hesaplanır. Birden 20'ye kadar olan doğal sayıların toplamını algoritmik olarak ifade edelim. Hani şunu söyleyelim tekrar. 1 artı 2 artı 3 artı nokta artı n. Bu birden n'ye kadar olan sayıların toplamını yapmak n çarpı n artı 1 bilgisayar dilinde yazacak olsam şöyle bölü 2. Ama diyorum ki matematikte böyle de yazsak da olur. Hani herkes anlar. 1 artı 2 artı 3 artı nokta artı 20. Değil mi? Buradaki sayıların toplamını istiyorsanız eğer 20 çarpı 21 bölü 2 diyeceksiniz o zaman. Şu formülü biz biliyoruz. Bu formülü kullan bilgisayarda adım adım hesapla derken bu formülü kullanarak göster demek istiyorum. Birincisi başla. Verilerin alınması, n değerini al. Yani n değeri dediğimiz son sayı. N değerini al. Değerleri formülle kullanarak toplamı hesapla. Toplamı hesapla. Toplam eşittir. Bu sefer toplam t dememişim mesela. Toplam eşittir. N çarpı n artı 1. Yani son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2. Bu formülü kullanarak toplamı hesapla. Sonucu yazdır. Toplam eşittir toplam diye yazacakmış. 5. adımda bitir. Bakın çok karışık, karma karışık işlemler değil. 3. adımda hesaplıyoruz. Yani şu işlemleri yapmak için de dikdörtgen kullanacağımızı, paralel kenarda neye değerini gireceğimizi bilmemiz gerekiyor. Başlangıç ve bitir de bu elips şeklinde olduğunu sizin artık bilmeniz gerekiyor. Bunu bilirseniz eğer yaparsınız. Bir soru gelecek bundan şeyde birinci yazıda. Neymiş? Başla, n değerini gir. N mesela 10 sa toplam eşittir 10 çarpı 1 fazlası bölü 2. N değerine 20 girersem o zaman şunu işlem yap o zaman. Toplam eşittir 20 çarpı 21. Kendisi girer zaten sistem buraya. Bölü 2. Sonuçta da toplam yazdır. Toplam eşittir toplam bitir. Bu şekilde yazdırdığımız zaman birden n'ye kadar olan sayıların toplamının formülünü algoritmik olarak yazmış oluyoruz bakın. Akış şeması olarak yazmış oluyoruz.
Sözel ifadeyle ifade etmek dediğimiz zaman şu ifade, algoritmik akış şemasıyla göstermek de bu şekil. Sıfırdan 2 çarpı n'ye kadar olan çift doğal sayının toplamı toplam eşittir n çarpı n artı 1 formülle hesaplanır. Sıfırdan 2n'ye kadar olan yalnız dikkat edin. Formülle hesaplanır. Buna uygun algoritma ve akış şemasını siz yazın demişim. Hani şöyle düşünün. 0 artı 2 artı 4 artı çift doğal sayılar ya. 6 artı nokta artı 2n de bitecek. Son terim 2n eşittir n çarpı n artı 1'miş. Yani önce 2n'yi belliyse eğer sen n'yi hesaplatman gerekiyor. Mesela 0 artı 2 artı 4 artı nokta artı 20 değil mi? Eşittir şu 2n olacak. 2n eşittir 20, n eşittir 10. O zaman son terimi 2'ye böl gibi bir şey girmeniz gerekiyor şuraya sizin. Sıfırdan n'ye kadar olan sayıların toplamı. Sıfırdan 2n'ye kadar. Sıfırdan 2n'ye kadar olan sayıların çift sayıların yalnız toplamı da bu şekildeymiş. Bunun akış şemasını da siz oluşturun artık yani. Algoritmanın sözel olarak ifade edilmesi. Tekrar söyleyelim. Biz size gereksiz bilgi verip de kafanızı yormak istemiyoruz. Ne gerekiyorsa onu vereceğiz. Onu vermeye çalışacağız. Sözel kod algoritmanın nasıl çalıştığını tarif etmek için kullanılırmış. Algoritmanın nasıl çalıştığını. Basit ve anlaşılır olmalıdır. Günlük hayatta kullanılan dil ile programlama dili arasında olan bir birleşim gibi kabul edilir. Yani ikisinin günlük hayatla bilgisayar programının tam ortasında. İkisinin karışımı kabul edilir. Okunduğu zaman herkes aynı şeyi anlamalı ve algoritma adımlarını net şekilde tarif etmelidir. Yani herkes aynı şeyi anlayacak. Algoritmik operatörler nelermiş? Bilgisayarda artı, çıkarma, eksi, çarpma, yıldızdır. Bakın, tamam mı? 5 çarpı 10 yazdığınız zaman bilgisayarda 5 çarpı 5 çarpı 10 diye yazamazsınız. 5 yıldız 10 yazarsınız, tamam mı? Ya da şöyle 5 yıldız 10. Yani şey değil, çarpma işareti şu veya nokta değildir. Bölmede normal zaten. Mod dediğimiz bu yeni giriyor bakın, bu kavram sizin 9. sınıfta ilk defa duyuyorsunuz. Bir sayının başka bir sayı bölümünden kalana mod deniyormuş. Mesela 52'ye 10'a böldüm. Sonuç 5, 5 kere 2, 5 kere 10, 50, kalan 2. O zaman diyorsunuz ki 52'nin mod 10'a göre kalanı kalan eşittir 2 diyorsunuz. 52'nin 10'a bölümünden kalan 2'dir. Veya 52'nin %10'u 2 gibi düşüneceksiniz. %10'u değil de bu 52'nin 10'a bölümünden kalan 2'dir. Şu bölen kalan ilişkisidir yani. Onu demeye çalışıyoruz.
A sayısının B sayısına bölümünden kalan C ise eğer siz şunu A yüzde B eşittir C diyorsunuz yani. A sayısının B sayısına bölümünden kalan bu mod demektir. Kuvvet almada da üssü şu şekilde kuvveti şu 3 üssü 2 demektir. 3 üssü 2 eşittir 9. 16 üssü 1 bölü 2 karekök 16 demektir yani bu. Ya da 27 üssü 1 bölü 3 dediği zaman 3. dereceden 27 eşittir 3'tür. Yani şu kuvvet alma demektir. Bu bölen kalan ilişkisi demektir. Bunu unutmayın. Ya da mod. Bölen kalan ilişkisi demektir. Çarpma işleminde dediğimiz gibi yıldız şeklinde gösterir bilgisayarda. O zaman soru şu. X eşittir 33'müş, Y eşittir 42 için. X %5 dediği zaman ne demekmiş? 33'ün 5'e bölümünde kalan. Yani X eşittir 33 ya. X %5 artı Y %10. Yani diyor ki 33'ün 5'e bölümünden kalan artı 42'nin 10'a bölümünden kalanı topla. 33'ü 5'e bölersem 5 kere 6 30 kalan 3 artı 42 10'a bölersem kalan 2 toplarsam işlem sonucu 5'tir. Burada tekrar söyleyelim. Yüzde demek 33'ün %5'ini al değildir. Unutmayın bunu. 25 üssü 1 bölü 2. A eşittir 25 üssü 1 bölü 2. B eşittir 81 üssü 1 bölü 4. Yani şunu söylüyor size. Karekök içinde 25 demektir 1 bölü 2 demek. Bu da 4. dereceden 81 demektir. 25 lira 5 diye çıkar. 81 de 4. dereceden 3 üzeri 4 ya. Şunlar gidecekti. Cevap 3'müş. A üssü B'nin yani A5 B 3'müş. 5 üssü 3'ün 6'ya bölümünde kalan kaçtır? Bunu soruyor. 5 üssü 3 125'tir. 125'in 6'ya bölümünde kalan soru için 125 bölü 6 20, 120 kalan 5'tir. Evet, yani eşittir 5 olacak. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bu ifadelerin kuvvet alma olduğunu, şu ifadenin bölen kalan ilişkisi olduğunu bilmeniz gerekir sizin. Yani bunu gördünüz ya, artık bileceksiniz, unutmayacaksınız. Geçtik. Neymiş? Algoritmada karar yapıları. Yani size demiştik ya hani sürahinin içinde su var mı? Evet. Yoksa git. Evetse su doldur. Buradaki karar yapıları dediğimiz şey de budur. Neymiş karar yapıları? Algoritmada belirli bir durumu veya şartı kontrol ederek Tekrar söyleyeyim. Hani sürahide su var mı yok mu? Belli bir durumu veya şartı kontrol ederek işleme devam etmek için kullanılır. Bu sembol genellikle buna ne diyelim? Baklava dilimi. Bu sembolle gösterilir. Bu sembolün içine koşul yazılır. Evet veya hayır durumuna göre yönler belirlenir. Mesela hani x'in ne demişim bakın x %9. Yani x'in 9'a bölümünde kalan 0. Evetse x 3'ün katıdır diye yaz demişim. Hayırsa x 3'ün katı değil. Neden? Hani x'in 9'a bölümünden kalan kaçsa. Burada yani hata da olabilir ama önemli değil yani. X 9'un katıysa 3'ün de katıdır. Evet mi? Evet, doğru. Bu sembolün içine koşul yazılır. Evet ve hayır durumuna göre yönler belirlenir. İşlem bu şekilde devam eder. Karar noktaları söz ile ifade edilirken karar noktaları koşul bağlacı ile gösterilir. Karar noktaları böyle ise x'in 9'a bölümünde kalan 0 ise yaz. Bak şu yaz demektir. X 3'ün katıdır. Yaz. Yani şu çift tırnak yaz demekti. Hocam bakın yanlış anlamayın. Biz burada size bu karar olan sembolün nasıl çalıştığını anlatmaya çalışıyorum. Hocam x'in 9'a bölümünden kalan mesela 5 ama x 3'ün katıdır. Veya ne diyelim hani 15. 9'a bölümünden kalan 0 değil ama 3'ün katıdır. Ben onunla orasında değilim, yanlış anlamayın. 9'a bölümünden kalan 0 olmasa da yine 3'ün katı olabilir. Orada değiliz. Önemli olan biz burada şu işlemin nasıl çalıştığını anlatmaya çalışıyorum. Yani şu baklava diliminin nasıl çalıştığını anlatmaya çalışıyorum. Böyle bir şartım var. Böyle bir şartım var. Evet mi? Evetse böyle yaptır. Hayırsa böyle yaptır. Bu anlama geliyor. Bu karar yapısıdır bakın. Evet, geçtik. Algoritmada döngü. Bir üçgende herhangi iki kenar uzunluğunun kareleri toplamı üçüncü kenarın uzunluğunun karesine eşitse bu üçgen dik üçgendir. Şöyle yapalım. A, B, C. A kenarı, C kenarı, B kenarı. Biz bunun dik üçgen olup olmadığını bilmiyoruz. Ama eğer B'nin karesi eşittir A kare artı C kare mi? Böyle ise böyle bir şartım var. Bu şartım doğruysa eğer o zaman bu üçgen dik üçgendir. Eşitse dik üçgendir. Eşit değilse dik üçgen değildir. Veya aynı durum A kare için de geçerli. A kare eşittir B kare C artı C kare ise o zaman bu üçgen dik üçgendir. O yüzden herhangi iki tanesinin, anladınız mı? Herhangi iki tanesinin karesinin toplamı üçüncü karesine eşitse bu üçgen dik üçgendir.
İfadesine uygun algoritma akış şemasını bulalım diyorum. Başlangıç dedik. Kenar uzunluklarına ABC değerini girdik değil mi? Hani bu veri girişiydi. Sonra işlemi yap. A kare eşittir B kare artı C kare. Sonuç doğru mu? Sonuç doğru ise evetse üçgen dik üçgendir yaz. Sonuç yanlışsa, hayır böyle bir şey yoksa eğer üçgen dik üçgen değildir. Buradaki karar mekanizması budur. Üçgen dik üçgendir yazdır, bitir. Üçgen dik üçgen değildir, bitir. Ha, ben üçgen dik üçgenin olması için kenar uzunluklarının sayılarını değiştir de diyebilirdim. Orada farklı bir şey döngü de koyabilirdik işin içine. Mesela A'yı 1 artır veya B'yi 1 artır gibi yazabilirdik ama bu o değil. Burada A kare artı A kare eşittir B kare artı C kare sonucu doğru mu? Doğru. O zaman üçgen dik üçgendir. Sonuç yanlış mı? O zaman dik üçgen değildir diye yazdır ve işlemi bitir demek istiyoruz bakın. Evet. Yani üçgen dik üçgen olup olmadığını kontrol eden bir algoritmik işlem. Sonra eşitlik ve atama. Algoritmada atama. Eşitlik ne demektir? Atama ne demektir? İki yönlü karşılaştırmadır. Yani bir üçgen bir eşitliğin sol tarafını ve sağ tarafını karşılaştırır. Tek yönlü karşılaştırır. Tek yönlü işlemdir. Eşittir. Şöyle bir işaret var bakın. Bir de ters ok sembollerle gösterilir. Bu atamaymış. Bunlar eşitlikmiş. Soldaki ve sağdaki ifadelerin değerini karşılaştırılmış. Sağdaki ve soldaki işaretlerin işlemlerin değerini karşılaştırıyor. Sağdaki değeri soldaki değişkene atar. Bu da. Döngüler ve sayaçlar var. Belirli işlemleri tekrarlayarak yürütmeye yarar. Belirli işlemleri tekrarlayarak birazdan göreceksiniz. Yürütmeye yarar. Bu tekrarları izlemek için kullanılır. Döngü belirli koşullara göre bir dizi işlemi tekrar tekrar çalıştıran yapılardır. Yani bir önceki dediğimiz gibi A'ya eğer 1 artır, B'yi 1 artır tekrar dene. Sayaç döngülerde işlemlerin kaç defa tekrarlanacağını izlemek için kullanılan değişkenlerdir. Sayaçlarda döngülerin kaç defa tekrar edeceğini izlememizi sağlıyor. Burada bununla ilgili bakın bir şey var. Algoritmik işlem var. Sayaç kullanımı başlangıç değeri. Sayaç bir başlangıç değeriyle başlar. Bu değer genelde 0 veya 1 olurmuş sayaç. Artış veya azalış değeri. Sayaç her döngü adımında artış veya azalış değeri kadar değişir. Artış azalış değeri kadar değişir. Koşulda sayaç belli bir değere ulaşınca döngü sona erer. Bakalım şimdi neymiş? Başlangıç i eşittir 0 diye al diyoruz. Hani veri girişi vardı ya. Veri girişini yaptım. Sonra işlem yaptım veya sonra veri işlem yapıyorum. İ yerine i artı 1 yaz. Hani i'yi 0 almıştım ya. O zaman i eşittir 1 fazlası kendisinin. İ kaç oldu o zaman? 0'a 1 ekledim, 1 oldu. Yazdır demekti ya bu hani. O zaman i'nin değerini yazdır. 1. Sonra diyorum ki i ondan küçük mü? Şu anda 1 oldu ya i. Evet, ondan küçükse buraya gel.
Sonra diyorum ki i yerine 1 daha ekle. Hani i 1'di ya. Burada bir i yerine 1 daha eklersem i eşittir 2 oldu. O zaman yaz 2 diyorum. Sonra i ondan küçük mü? Küçük. Bir daha git. Bu şekilde i 10 değerine kadar onları yazarsınız. Yani siz 1'den 10'a kadar olan sayıları yazmış olursunuz bu şekilde. 1'den 10'a kadar olan sayıların yazımının şeyi bakın. Bu döngü dediğimiz şey bu. Tekrar geri döndürüyorum. Ve i değerini sürekli yazdırıyorum. Oluşan değeri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olduğu zaman yine gider. I 10 sa i'ye 9 verdim. Hala yine gitti. Sonra i 10 oldu burada. Bakın 9 değerini verdiğim zaman i yerine i artı 1 oldu. İ eşittir 10 oldu. İ eşittir 10'dan küçük mü? Hayır, o zaman bitir. Yani şu 10 da yazdırırız. 1'den 10'a kadar olan sayıları yazdırmış olduk ve işlemi de bitirdik bu şekilde. Tekrar söyleyelim. Biz size burada hani sizi sıkmadan algoritma konusunu ne kadar bilmeniz gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Yeni bunun devamı olan algoritmanın ikinci kısmını da çekimi yapacağız. Hani buraya ekleyeceğiz ya. O zaman bildirimleri açarsanız size devamında video eklediğim zaman sürekli size bildirim gelir. Bu şekilde kaçırmamış olursunuz videolarımızı. Görüşmek üzere. Bay bay.